Tekerimi kırdım. Tekerimi kırdım, tekerimi kırdım. Kafayı da kıracağım yakında bu gidişle. Sırada o var. Beklemede kalın. Evet. Şimdi neden valizlerleyim diye soracaksınız. Biliyorsunuz ki ben buraya geldiğimde üç aylık e, eğitim almıştım. İngilizce dil eğitimi programı almıştım Lemonacademy aracılığıyla. Şimdi iki ay daha alacağım. Şimdi benim altı aylık vizem vardı. dört buçuk ay geçti. Ve İstanbul'a dönüyorum şu an geri. Çünkü tekrardan vize alacağım. iki ay daha eğitim almak istediğim için. Böyle. Ocağa kadar da tekrar burada olacağım. Vize de beni e, yapmazlarsa <laughs> bu aralar zor vize çıkıyormuş. İnşallah bir problem olmaz. Hayırlısını diliyorum. Tekerleğim de kırıldı. Tekerleğim de kırıldı. Burada kaldım. Notting Hill'den şöyle size son bir görüntü vereyim. Tekerimi kırdım. Nasıl gideceğimi düşünüyorum. Süremiyorum. Gerçekten şu an gitmiyor yani. Bir adım ileriye gitmiyor. E şu, şu, şu teker gibiyim şu an gerçekten. Çekeceğim size. E şu an bu mental sağlığım da bu şekilde anlatabiliyor muyum? Yarım şekildeyim. Psikolojimi bozdu bu. Hoşçakalın. E, okay, I have to explain Turkish. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu iki güzel insan şu an bana yardım ediyor. Çok zorlandığımı gördüler ve valizlerimi aldılar sağ olsunlar. Şansa da aynı line'dan gideceğiz. Bana yardım ediyorlar. Do you want to say hi, Maya? Hi. <laughs> And Saul, right?
Hi, nice to meet you.
<laughs> Thank you so much, Ronnie.
Of course. Wow, and we're featured, so I'm so honored.
<laughs> Please watch this one, okay?
Yeah, of course I will.
<laughs> I will I will try to edit like very quickly this video.
Okay, okay, we'll we'll look for it.
<laughs>
We'll keep an eye out.
Evet, şimdi havalimanına geldim. İki tane çok tatlı çift bana yardım etti sağ olsun. Hatta trenime kadar götürdüler beni. Oraları çekemedim. <laughs> Elim dolu olduğu için. Neyse.
Şimdi havalimanına geldim. E, Yaprağı bekliyorum. Yaprak da bugün benimle birlikte uçuyor. Onun da okulu bitti. Onunla birlikte döneceğiz. Bu şekilde. Şöyle yazlıklarımı da geri götürüyorum. Çünkü döndüğümde yazlık kıyafetlerime, evet bunlar sadece yazlığım bu arada. Yazlık e, ayakkabılarım ve kıyafetlerim. Diğer iki valizimi burada bıraktım. Kaldığım evde bıraktım. Kışlık ayakkabılarım falan da. Öyle bu şekilde. Sadece yazlıklarımı götürüyorum. İhtiyacım olmayacak. Çünkü döndüğümde Eylül ve sonrası altı ay burada kalacağım. Ocağa kadar falan burada kalacağım için hiç lazım olmayacak bunlar. Bu şekilde götürüyorum. Bu arada şöyle bir şey keşfettim Yaprak sayesinde. Eğer uçak bileti alırken öğrenci kimliğinizi girerseniz daha ucuza alıp bir de ekstra e, kırk kilo bagaj hakkınız oluyor arkadaşlar. kırk kilo artı e, sekiz kilo kabin bagajı. Bu da güzel bir bilgi. Evet, şuradan gelen bir adet yaprak. <laughs> Bir adet yaprak.
Buraya kadarmış ayakkabının.
<laughs> Senin, o kanka çıkmış seninle bir valizle gelip <laughs> alışveriş yapan insanın da dönüşü böyle oluyor.
Ne? Evet, değil mi? Bir tane valizle geldim. Bir tane de bag- bagajla gelmiştim. Şu yeni.
<laughs> Benim de şu şekilde ama bunlar sadece benim yazlıklarım arkadaşlar. Büyük valiz, küçük kabin şeyi, çanta iki tane şöyle.
Nasıl, rahat geldin mi?
Ha, çok rahat geldim.
Ay şu an beni çekme, çok kötüyüm.
İzlersin kanka. <laughs>
Hayır. Geçirdim de geldim var ya.
Evet, beni çekme çok kötüyüm diyen insanın yanındaki şahsın tipi.
Doktorlar. Yok, çok kötüyüm. Sabah arkadaşlar sabah sabah <laughs> sabah fenalık geçirdim.
Biz de kötüyüz en azından, boşver.
Kalktım, tansiyonum, şekerim, yüksek kolesterol.
Yani okula gitmemek için.
Yemin ederim çok kötü oldum.
<laughs> Beni aradı ve ben dün yap bekle dur şuradan şey yapacağız.
Nereden gireceğiz biz? Ha.
Check-in yapalım da önce. Dün beni aradım bunu işte dedim şu saatte burada olmalıyız, şu saatte böyle olmalıyız. Lütfen geç kalma dedim. Sabah beni aradı ve ben direkt böyle okula gitmedin değil mi dedim.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Dedi ki tansiyonum düştü.
Deseni ara, deseni arayayım sorayım. Desen geldi yardımıma.
Evet, hayır konuşmayı anlatıyorum.
Geldiğinde ben yatakta böyleydim.
Bu da hep savunmaya geçiyor. Tam bir kova.
Böyleydim, yatıyordum.
Allah'ım ya.
Ama okula gitmedim, evet, evet, ben doğru.
Arkadaşlar bir hatırlatma yapmak istiyorum.
<laughs>
Bu arkadaş doğum günüme geç kalmıştı. <laughs> Hani şey neydi?
<laughs> Niye bize öyle bakıyorsun?
Neydi? Kelimeyi unuttum.
Niye bize öyle baktılar?
Kelimeyi unuttum. Neydi?
Neydi?
Kötü yorum atın şeyi.
Linç.
Ha şunu linçleyin tamam mı? Tekrar linçe devam. <laughs>
Her videoda aynı şeyi söylüyor ya. Yeter.
Geç kalıyor.
Beni linç.
Beni arıyor. Uyanamadım, okula gidemedim bugün.
Çok kırıcı.
Check-in sırasındayız. Şu valiz kaç kilo çıkacak çok merak ediyorum. kırk kilom var zaten ama.
Yastığını göstersene. <laughs>
Al.
Benim zeki arkadaşım. Yastık mı alsak ya dedi böyle ya. Anlat bakayım, yap bakayım.
Dedim ki acaba yastık mı alsak? <laughs>
Dedim ne yastığı? Ne dedin bana?
Ha?
Ne dedin bana?
Boyun yastığı.
Ne kadar verdin o yastığa?
On pound.
Huyumdur hep zeki insanlar. <laughs> Takılmak, tanışmak.
Şimdi ben uyurken beni izlersin.
<laughs> Dört saat uyumayacağım bir de. Dört saat uçacağız havada.
Ben uyurum işte. <laughs> dört saat, dört saat uyuyacağım.
Seni, seni uyutmayacağım.
Ben bu yastığı aldığım için uyuyacağım. <laughs>
Of, omuzlarım ağrıdı. Yok ki bir boyun yastığım. <laughs> Oh, sorry. Bu ışık şey neden geliyor?
Şu soldaki ne var orada?
Neden öyle oluyor?
Çok ilginç.
Işıktan, camdan dolayı mı?
Evet.
Şimdi uçağa bindik arkadaşlar. Uçağı kaçırma şeyimizi anlatır mısın?
Sonrasında.
Saat dört on iki, dört kırkta uçuşumuz vardı. Bir baktık biz uçağa doğru kapımızı bulmaya çalışırken saat dört on iki. Aa dedi bu işte ya kapattılarsa kapıları bıdı bıdı bıdı. Bizi panik ve biz sonra gittik böyle yaklaştık.
Bir de kapalı yazıyordu.
Tabloya baktık. Yaprak böyle. Neydi?
Kapı kapanmış.
Flight closing, flight closing yazıyor. Ne demek dedi. Ödümüz koptu. Ödümüz koptu. Gerçekten uçağı kaçırdık sandık. Nasıl koştuk? Şu şekilde. Ve benim gitmek isteyip de gidemediğim Budapeşte <laughs> çok zor vize veriyormuş. Oraya vize alamamıştım. Çünkü ne çalışmıyordum. Öğrenci de değildim. Bize dediler ki sana çıkmaz dediler ve gidemedim. Şu an üstündeyim. Bu da sayılıyor mu ya Yaprak? Üstündeyim.
Sayılır bence.
Bu da sayılıyor mu? Sonuçta şu kanalı gördüm. Buraya bir gidip müze gezisi yapmak istiyorum. Çok güzel müzeler var.
Müzeye gidelim.
<laughs> Ama sen sevmiyorsun.
Hadi ya. Çok merak ettim şu an. Kesinlikle denemem lazım.
<laughs> Evet, e, sonunda indim. Benim çok zeki annem ve çok sevdiğim bir insan.
Benden bahsediyor.
Gerçekten çok sevdiğim bir insan, öylesine söylemiyorum. Ama bugün ikisinde de bir gariplik var. E, çünkü arkadaşlar benim saatim, iniş saatim on buçuktu.
He, aynen.
Şu an sa-
on iki.
şu an saat on iki.
Neyse biz kameralara bakmıyoruz. Bakmıyoruz. Bak, bakmıyoruz. Şu tarafa bakacağız.
Şu an saat on iki. Benim çok zeki annem ve çok sevdiğim şu insan.
Evet. Yine benden bahsediyor.
Bir tane olan çıkışı bulamadılar.
Aynen. Aha. Reklam oldu.
Ve ikisi de benim iniş saatimi, nerede ineceğimi, sonuçta dış hatlar bir tane var.
Hı hı.
Bilmiyor muydunuz aynen?
Ben daha önce üstten ve alttan alıyordum. Ama buradan hiç daha önce kimseyi almadım ben.
Burası orta olduğu için bulamadık.
Evet, buradan araç buraya giriş yasakmış.
Aynen. Polisler de öyle dedi.
Bizim hatamız.
Ben sinirleniyorum gerçekten, daha fazla bu konu hakkında konuşmak
Gergin.
Bu videoyu daha fazla uzatmak
istemiyorum.
Aynen.
istemiyorum.
Evet, gelir gelmez künefe yiyenler de bugün.